Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Ay dayı, fiyatlar nedir acaba şu şebaplarda, şu sarı kafalarda? Takım yüz elli. Arka tepeler de mi aynı? Bursaları ne diyorsun abi? Bursalar elli. elli lira. Tane. Tane elli lira. Bursalar da güzelmiş. Yaşmaklı. Şu sarı kafalar yüz elli lira takım. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın. Kolay gelsin. Postaları ne kadar istiyorsun? Tane tane elli. Şu erkek mi? Hmm, işte var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Adanalar ne kadar acaba? Şöyle.
yüz kırk lira.
yüz kırk. Takım mı?
Takım. Yavrusu da burada. Onu da hediye vereceğim.
Yani üçü yüz kırk oluyor yani.
Evet. Bir şey daha yaparız tabii. Şey yaparsan.
Şu şekeri ne kadar oluyor?
Şekerleri abi çift çiftin elliye veririm sana.
Çift elli. Fiyatlar gitmiş yani.
Adanaların yavrusu da var.
Evet.
Al götür. Çok da güzel kuşlar.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Bu da kutucu adam geldi birine kutu satıldı. Bu ne iş bu millet? Kutu getirsen satmaya alan olur. Bana bak, bu kutu satılmıyor diyor. Ya arkadaş.
Abim hayırlı işler.
Ben hiç anlamadım bu işi.
Şunu dün indirdim. <clears throat> Yakalayamadım ya.
Bunu mu indirdin?
<laughs>
Bunu indiremezsin.
Aynı buna benzeyen bir tane indirdim de yakalayamadım.
Olabilir, hayır. Abi öyle kolay indirecek kuş. Ne oluyor orada ya? O, o bizim abi kaçak bize gelmiş. Kaçak bize gelmiş, bizim Türk. O çatının adam millet neler tutuyor bizim çatının. Buyur abi. Kaçak bizim kardeş bize gelmiş.
Abi hediye kuş veriyor mu abi?
Kaçak bizim.
Erkeğe bilmiyorum da bu
Kaçak bizim.
arkadaş getirdi. Sultan çiftliğinde besliyor.
Abi fiyatlar ne acaba?
Baskalarda. elliden başlıyor, yüzden başlıyor.
Hangi abi? Sen bana soru bilmez. O anlamaz. Usta benim.
Şu nudiler ne kadar oluyor?
Nudile müşteriye göre. Sana mesela sana yüz elli lira.
Kalemleri de güzelmiş.
Sende bayağı para var diye gözüküyor.
Vallahi var ya, içeri girerken para vermedim.
Paralı paralısın diye gözüküyor. Sen yüz elli.
Para, Paraların hepsini evde unuttum.
Normal müşteriye yüz yirmi.
Arkadaş yakalamış.
Sen paralısın yüz elli sana.
Bir de çapar var, erkek kelebek var.
Abi kelebekler ne kadar oluyor? Karabaşlar.
Valla şu an yağmur var. Tane yetmiş beş, yüz elli ne tuttursa geliyor.
Dolapçılar?
Dolapçılar yetmiş lira takım.
yetmiş lira takım mı?
yirmi lira borcumuz var. yirmi T L.
Şöyle takım.
YouTuber mısın?
Hı hı. Bu kendi kuşlarım mı?
Evet.
Nasıl dönüştü mü bunlar?
Dönüştü. Sadece iş yeri açacağım kendime. O yüzden kuşları azalttım. Çok az bıraktım.
Allah şimdi aklıma geldi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Her gün seyrediyoruz, her gün seyrediyoruz.
Seyredeceksin abi ya. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Nasıl abi, fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun abi ya. Yağmur yağdı, böyle oldu.
Abi yağmur yağınca düşüyor fiyatları.
Aynen abi.
Karabaşlar ne kadar?
Karabaşı takımı yüz elli.
yüz elli. Baska ne kadar oluyor?
Baska elli.
Kırmızı kalemi.
elli.
Güzel.
Çoğu dişi erkek eşit.
Mardinler kaçtan başlıyor?
Mardinler'de otuz beş, kırk. Değişiyor.
Değişiyor. Abim hayırlı işler.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Sağ olasın.
on beş lira.
Abi kolay gelsin.
Hepsi
Tiplerde fiyat nedir?
Abi seksen, seksen, yüz.
Evet.
Hepsini alırsın, daha değişik olur.
Erkekleri tane kaç lira abi?
Abi sen bana söyle, ben sana söyleyeyim abi.
Erkek işte şu erkek, şu erkek.
Şu, şu.
Evet.
Bir.
Erkek kaç tane varsa?
Abi şimdi sayalım. Bir, iki, doğru mu?
Aynen. O baştaki üç.
üç. Bir, iki, üç, dört tane mi var?
dört, dört beş tane var.
seksen lira.
Burada kaç kişi kaç erkek var?
Abi bak şimdi en iyisinden kırmızı
Biz vallahi elli liraya Hatay'a gönderdik. Şu yol, bol, içinde falan filan.
Doğrudur.
Kaç kişi kaç erkek var burada?
Burada hep takım bunlar. Bir erkek, bir erkek.
Yok, erkek daha fazla burada.
Dişi daha fazla. Erkek daha fazla değil. Dişi daha fazla. Onlar yavru abi. Fiyatı nedir abi? He? kırk lira bunlar tane. Beş tane yavru var ufak. Yeni uçacaklar yani.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Şu fiyat nedir şu kırmızı gözlü İsrail mi? yetmiş beş.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, pazarda kavga çıktı. Ortalık karıştı. Selamünaleyküm. Şurada güzel bir tane şey var. Senin mi bunlar?
Bunlar.
Şu beyazlar ne kadar?
Yok abi, bunlar çift.
Çift ne kadar?
yedi yüz.
yedi yüz.
Kavga etmeyin içeride.
Evet arkadaşlar, Serkan abiyi gördük. Serkan abi yer değiştirmiş.
Ee, mecbur.
Selamünaleyküm abi. Nasılsın abi?
Aleykümselam. Çok geç kaldın ama çekmeye. Kuşlar gitti.
Olsun be abi.
Sağ olasın abicim.
Hava soğuk abi. Çıkana kadar canımız çıktı.
Ee, sabah altı çeyrek geçe buradaydık. Her yer kapkaranlıktı geldiğimizde.
Değil mi?
Hangisi abicim? Hangisi? İpler elli lira tanesi. Aleykümselam abicim.
Serkan abim, rahibeler ne kadar?
Takım iki yüz lira olur kardeşim.
Takım iki yüz lira.
Kalmasın.
Bangolar tane ne oluyor? Kaçtan baş?
iki yüze var, üç yüze var, yüz elliye var.
Takım mı?
Şuna göre. Kaç paralık bir şey arıyorsun sen?
Evet arkadaşlar şöyle.
Ne istiyorsun? Ne, ne lazım? Dişi erkek ne lazım? Ne lazım abicim?
Erkek lazım da para arıyoruz ya.
Kalmadı. Bunlar kaldı abicim. Böyle.
Çifti seksen lira sana.
Hünkârlar var arkadaşlar.
Koca pazarı gez, seksen liraya bulamazsın kardeşim.
Abi tanesini seksene veriyor adam ya. Bundan daha kötü ya.
Bulamazsın. Al kalmasın.
Aa bak şurada adam.
Bitti. Dünya garı vardı. Bak öyle bizim. Bak. Kalmadı. Boşaldı. Boşaldı. Bitti. Verirsen gider.
Ser Serkan abi bitirdi.
Ucuz. Ne oldu? Ne kadar? O seksen lira kim veriyor? Tanesini alamıyorum elli liraya, altmış liraya.
Abi hünkârlar ne kadar?
yüz yirmi lira çifti kalmasın abi. yüz elli milyon normal. Onlar da yüz yirmi kal kalmasın.
Vallahi bedava ya.
Sahte olmasın. Olursa
Bu Rusları da bitirmişsin.
tamam, dört tane kaldı abi.
Evet arkadaşlar. Şunlar da Rus kuşlarıymış. Rusya'dan gelme. Biz Rusça bilmediğimiz için.
Vereceğim de bana bozuk kalıyor mu diye baktım.
Aman. Eyvallah abi.
yirmilik.
Serkan abi Mardinler senin mi?
Benim abicim.
Mardin getirmezdin sen.
Ya alıyoruz işte.
Nedir abi? Fiyat nedir?
Alıyoruz.
Alalar var mesela.
kırk liraya var, yüz liraya var, yetmişe var. Tane tane değişiyor.
Şu güzelmiş.
Ne kalmış zaten? Bunlarda bir şey kalmamış zaten.
Şeytan tepe ayna kuyruk güzelmiş gerçekten.
iki, dört, altı, sekiz, on. on tane mardin kalmış. Bir tane dönek var, on tane mardin kalmış.
Paçalı dönek mi şu?
Bir tane paçalı dönek dişi var.
Ee, o ne kadar abi?
Oo Ali! Neredesin sen ya? Vallahi yok mu bu adam dünyada?
Daha yeni düştüm abi, daha yeni düştüm.
Oo.
Çıtır.
Evet arkadaşlar burada da postalar var.
Olmayan kuşları aldım. Bunlardan çok var. Ha, mirolar bak. Beş tane bunları aldım. Beş beyaz aldım sabahleyin. Onlarla geldim.
Mirolar çifti ne kadar?
Abi iki yüz elli olur.
Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Beyazlar güzelmiş şimdi.
Seni gördüm daha iyi oldu.
Abim beyazlara ne istiyorsun takım?
dört yüz olur. Efendim?
dört yüz. Arkadaşlar beyazlar çift tepe. Paçalarda şebap paça. Gerçekten güzel kuşlar. Fiyat dört yüz lira takım. Mirolar da dört yüz lira. Evet arkadaşlar şöyle bir şeye doğru gidelim.
Ben vazgeçtim.
Bakın taban taklalı.
Ya oğlum bir dur ya.
İşin gücün üçgen.
Buyur abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur abi. Hangi kanal abi?
Hangisi tabak taban taklası atıyor? Bu mu? Bu yakışıklı mı?
Bu yakışıklı.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Maşallah. Fiyatı nedir abi bunun?
İçeride de bakabiliriz. Sıkıntı yok.
yüz lira ya.
Ha, senin mi? Bir oynatabilir miyiz şöyle?
Bakacağım kuş alacağım param varsa da bak burada da var, yardımcı olurum.
Şöyle bir
Seferli istiyorsan seferli kuşlarımız da var. Abi artık kendi kuşlarımızı da satabilir miyim?
belli ediyor kendini.
Oyun, oyun kuşu abi, oyun kuşu. Hayvanlar biraz hep kendi kümes kuşları, soğanlı kuşlar.
Bunlar hep kendi uçurduğun kuşlar değil mi? Ha. Bu sinekliler ne kadar oluyor? Sabunlu takım.
Takım sabunlar yüz lira diyelim.
Değişiyor abi fiyatı yüz, yüz elli, iki yüz o civarda.
Ha.
Oyun kuşları abi yani çoğu oyun kuşu yani sıkıntı yok ya.
Evet, belli ediyor kendini.
İçeride salarım yani. Erkekler taklarım.
Evet. Arkadaşlar yüz yüz elli değişiyor fiyatlar. Şöyle. Gerçekten güzel kuşlar.
Kümes kuşları hep.
Zaten kümes kuş olduğu belli oluyor.
Ya şu paçalarını bile böyle gördüm uyuz oluyorum, sinir oluyorum ben böyle leşi gördüm. Bu da şimdi bu hayvanlar telef oldu.
Ya yağmur yağıyor abi, normaldir. Malatya ne kadar oluyor?
O da elli lira abi.
O da oyun kuşu, o, o da oyunlar oynuyor. O da elli liraya alır.
O da elli lira.
Bir şey istemez abi. Çoğu kesinlikle yani.
Evet.
Tepe nerede?
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Gel abi sana oynatayım mı?
Teşekkürler. Bir oynat bakalım ya.
Dur.
Hangi kanal abi?
Videomuza koyalım. Mehmet Yege.
Evet, gel.
Sert de değil değil mi kuş?
Bu biraz sertli abi.
He.
Yani yeni başladı.
Mecburen sert, serte girmeyen kuş kuş değildir zaten ya.
Tüyden yeni çıktı abi. Tüyden yeni çıktı. Kanatlarını yeni dizdi.
Abi biz de Mardinciyiz de. İlgilenemediğimiz için, uçuramadığımız için bıraktık yani.
Ya kümes dolu abi kümes. Kuşu kaldırıyor, vurup vurup düşüyor hayvan. Tüyden yeni çıkıyor hayvan.
Aynen.
Biraz kovalamak lazım.
Bol bol uçurmak lazım yani.
Abi şöyle bir örnek alayım. Abi buyurun, hoş geldiniz. Buyurun abi.
Gel buraya manyak.
Buyur abim, yardımcı olayım. Buyur abi, hoş geldiniz. Güzel kuşlarımız var abi.
Kuşlara eziyet çektim yani.
Çok arkadaş.
Ersin abi.
Tamam alıyorum ben.
Hayırlı işler ustam. Teşekkürler. Sağ olasın. Sağ olasın.
Allah'ını seversen.